Fenerbahçe hiçbir şart ortaya koymadan teklifi kabul etmişti ve Taksim Stadı'nda maça çıkacağını işgalci İngilizlere belirtmişti. İngilizler güçlü takımlarıyla ilk yarıyı bir sıfır önde kapatmış ve kendileri için hazırladıkları kupayı alacaklarından son derece emin bir şekilde ikinci devreyi bekliyorlardı. Fenerbahçe takımı içinse bu sadece kaybedilecek bir maç değil, aynı zamanda bir onur meselesiydi ve ne olursa olsun bu maçı kazanmak zorundalardı. İkinci devre ise çok hızlı başlamış ve hınca hınç mücadelede Zeki Rıza Sporel karanlığı bitiren bir gün doğumu gibi ortaya çıkmış, harika bir futbol sergileyerek iki gol atmıştı. iki bir. Galip Fenerbahçe.
Mustafa.
Şampiyon Fenerbahçe!
Ne kupası?
Bunu sadece basit bir kupa maçı olarak değil, vatan müdafasının bir parçası olarak da gören Türkler sevinmişti. Zeki Rıza Sporel büyük oyunuyla İngilizlerin kendi adını verdiği bir metrelik General Harington kupasını da Fenerbahçe'nin müzesine koymuştu. Kupa hala Fenerbahçe'nin müzesinde sergilenmektedir.